Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rovi Gaming'deyiz arkadaşlar. Jailbreak'te az oynatılan oyunları oynatacağız. Yanımda işte elemanlar var arkadaşlar. Abiler var yanımda. Şimdi ilk oyunumuzla başlayalım. Şöyle kodumu alayım ben. Server'ın IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gelip yetki alabilirsiniz. Şöyle bir freeze diyorum. Şöyle getir diyorum. Hücre plugin'i var mı? Varmış, tamam. Şimdi T'nin freeze'ini bozuyorum arkadaşlar. Jailbreak'te bir dakika ya, mikrofon gitmiş. Evet, mikrofon gitmiş. Jailbreak'te az oynatılan oyunları oynatıyoruz arkadaşlar. Video konsepti bu. Şimdi sıktığım duvara geçiyorsunuz freeze'i bozduğum gibi. Sıktığım duvarda olmayanları vuracağım. Size bir 10 saniye verdim. AFK'ların içinden çıktığını vuracağım. Şöyle bir tamam. Orada olmayanı vuracağım şimdi. AFK'ların tamam. Dolabı da şöyle yapalım. Hadi seni affettim, geç. Geç çabuk. Ferhat abi. AFK galiba. Vuralım. Tamam, bunu da vuralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar freeze'ini bozuyorum. Donumuz var. Hareket edenleri vuracağım. Tamam. Hareket edenleri vuracağım. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu gösteriyorum. Bu da Jailbreak'te az oynatılan oyunlardan birisi. Bir deyince ileri gidiyorsunuz. Vites oyunu arkadaşlar. Oyunun adı Vites. Bir deyince ileri gidiyorsunuz. 2 deyince geri gidiyorsunuz. 3 deyince duruyorsunuz. Şimdi oyunu başlatıyorum. Domboz, infaz boz. Herkes biliyor da ama az oynatılıyor arkadaşlar. Şimdi mesela KZ gibi değil. KZ her an oynatılıyor. Bu oyun az oynatılıyor. Şimdi 1. Domboz, infaz boz, her şeyi boz. 1. Son yapanları vuracağım. 2. 1,5. Hadi affettim seni. 1.
2,5. Kim o? Tamam, şunu vurduk. 3 2 1. Tamam arkadaşlar, son yapanı vuracağım. 2. Tamam, şu son yaptı. Tamam, 2 1 3. Tamam, onu da öldürdüm. Ne yapıyorum? <laughs> Tekrar revlendi lan. 2 1,5. Tamam, bu da öldü.
Be with you.
Evet.
Always.
City menü. Ayarları eski haline getir. Tamam, gel. At benlerini şimdi. Hücre. Gel at. At lerini. Freeze bozdum zaten. Sen kimsin? Bir dakika. Bunu şöyle yapacağız. Bir dakika. Şöyle bozumu alayım. Freeze'de bozdum. Tamam, gel. At bakayım nereni. Bir dakika, ayarları da sıfırlayayım ben. Tamam, at nelerini alırsan sana 100 MG veriyorum. Yanlışlıkla Red Bull bastım ya. Neyse, sen de bas. Red Bull. Ama bitince tekrar basma. Adam pro, adam global. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaçağı öldürelim. Kaçağı şöyle bir. Ya nereye kaçıyorsun Allah için? Öldün zaten. Tamam. Rev menü. Bir dakika. Tüm mahkumlar revledim. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunumuz City menü. Hemen size oyunumuzu tanıtayım. İkinci oyunumuz. İkinci az oynatılan bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok az oynatılıyor. Şimdi nerede oyun? Tamam. Başlattım. RF oyunumuz arkadaşlar. Oyunumuz RF. Tamam. Birbirinizi vuruyorsunuz. Görünmez olarak. Hepiniz görünmezsiniz.
Tamam, kapı açıldı. Yine kapı açıldı. Bir dakika. Getir yapayım merkezi. Tamam. Evet. Yine kapı açıldı. <laughs> Çok karman bir maç oldu arkadaşlar. Bunun RF'i nerede yapabiliriz? Şurada yapabiliriz. Burayı açayım. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Burada yapıyoruz. RF'i. White. White öldürüyor abicim. White Pro galiba. Adam global. Tamamdır. Tamam, bir dakika. Tamam, ayarları eski haline getirdik. Kapıyı açıyorum. Tamam, gelin beyler. Son kaç kişi? Son bunlar kalmış. Diğerleri nerede? AFK mı? Kaçak mı yoksa? Bir dakika, getir. Şöyle kodumda alayım. Getir yapıyorum. Son 3 kişi kalmış. Tamam. Şimdi size az oynatılan oyunlardan, yine az oynatılan oyunlardan birisini yapıyorum. <clears throat> Tamam. Şu masayı geçin abicim. Masayı geçin. O kim bunny yapmayı bırakmazsan vuracağım. Şunları öldüreyim, AFK'ları. <clears throat> Tamam. Sen şimdi bir dakika. Sen şuraya geç. Sen şimdilik burada kal. Tamam mı? Tamamdır. Düğmeleri basmayalım arkadaşlar. Şimdi ben bir soru soracağım. Soruyu biliyorsanız düğmeye basacaksınız ve cevap vereceksiniz. Cevabını biliyorsanız. Ama yanlış söylerseniz sizi vuracağım. Öyle bir oyun. Şimdi soru sorayım. 20 artı 20 kaç eder? Tamam, söyle. <laughs> Çok kolay oldu. Söyle. İlk sen bastın. 20 artı 20. 40. Tamam. Bu 1 oldu. 1 oldu. Sen sıfırsın. 2'de 2 olan kazanır. Şimdi <clears throat> 13 artı 13 kaç yapar? Sen niye hiç basmıyorsun? Tamam, ne? Kaç yapar? Çabuk söyle. 26 dedi. Tamam, 2 olan kazandı. Dur dur, kaçma. Tamam. Şimdi sen gel. Tamam, gel. Şimdi 26, bir dakika. Düğmeye basmayın da. Tarih sorusu soralım. Don boz, infaz boz, her şey boz. Osmanlı'nın kurucusu kimdir? Evet, söyle. Yanlış cevap. Tamam, gel buraya. Ben dedim yanlış cevap vereni vuracağım. Doğru cevap Osman Bey olacaktı çünkü <laughs> Osmanlı adı üstünde, Allah Allah. Ertuğrul diyor. Tamam, sıfırlıyorum. Tamam. Sana MG de vereyim ben. MG TL ver. Sana bir hadi 100 MG verdim. At bakayım LR'ni. Çok güzel. Gel buraya. Yanlışlıkla Red Bull bastım. Sen de bas. <laughs> Ben de hep yanlışlıkla Red Bull basıyorum. Evet. Bu HS attığım sahneyi <laughs> videonun başına koyacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bugün Jailbreak'te az oynatılan 3 oyun oynattık. Daha fazla bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz. Haydi görüşmek üzere.